Tabii hani ne olabilir? Ben hemen onu söyleyeyim isterseniz size. Mesela 3600 ek gösterge neden meslek kanunu içerisinde bir madde olarak yer almıyor da seçim vaadi olarak karşımıza çıkıyor?
Gelmedi.
Mesela özel eğitim kurumlarında çalışan öğretmen arkadaşlarımızın sorunlarını çözecek herhangi bir madde var mı işin içerisinde? O da yok. Ne olabilirdi? Şu vergi dilimleriyle ilgili bir düzenlemeye gidilebilir ve %15'e sabitlenebilir miydi eğitim çalışanlarının gelirleri ve vergi oranları? Bu olabilirdi. Mesela tüm öğretmenlerin maaş karşılığında girmek zorunda oldukları dersler birbirinden farklı. Sınıf öğretmeni haftada 18 saat, branş öğretmeni 15 saat, meslek öğretmeni 20 saat maaş karşılığı derse giriyor. Bununla ilgili bir düzenleme ve eşitlik ilkesi gelebilir miydi? Bu yok. Mesela eğitim öğretimi hazırlık ödeneğinin bir maaş tutarında düzenlenmesi olabilir miydi? Bu da yok işin içerisinde. 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nde ya da 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde öğretmenlere birer maaş ikramiye verilebilir miydi? Yiyecek yardımı, yol yardımı işin içerisine konulabilir miydi? Bunların hiçbirisi yok. Yıpranma payı, bakın bu çok önemli. Bizim mesleğimiz gerçekten yıpratıcı mesleklerden bir tanesi.
Gerçekten öyle.
Ama bununla ilgili herhangi bir madde yok. Dolayısıyla yaptım, oldu, bitti deyip ortaya atılan bir meslek kanunu var. Umarım bugün mecliste görüşülmeye başlanan meslek kanununda gerekli iyileştirmeler yapılır ya da bu meslek kanunu geri çekilir. Biz eğitim iş olarak bunun mücadelesini uzun zamandır veriyoruz, vermeye devam edeceğiz.
Geri çekilip yeniden düzenlenerek.
Düzenlenir. Dedik ya, ortak akılla, çoğulcu bir anlayışla ihtiyaçları karşılayacak bir meslek kanununa biz hayır.